Elazığ Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Çaydaçıra Mahallesi Semt Pazarı vatandaşların hizmetine açıldı. Çaydaçıra Mahallesi'nde kurulan Semt Pazarı davul klarnet eşliğinde hizmet vermeye başladı. Çaydaçıra Mahallesi uzun bir zamandır beklediği semt pazarına kavuştu. Elazığ Belediyesi'nin kısa sürede yapımını tamamladığı Çaydaçıra Mahallesi semt pazarında vatandaşlar alışverişlerini yapmaya başladı. Semt pazarı davul ve klarnet eşliğinde vatandaşların hizmetine açıldı. 138 adet satış noktası bulunan pazar yeri hem esnafın hem de vatandaşların daha konforlu ve sağlıklı bir ortamda alışveriş yapmasına imkan sağlıyor.
Elazığ Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan semt pazarı vatandaşların hizmetine açıldı.
Çaydaçıra Mahallesi'nde kurulan semt pazarı hem vatandaşları hem de esnafı sevindirdi.
Bu güzel eseri, bu güzel pazarı şehrimizin gözde mahallelerinden Çaydaçıra Mahallesi'ne kazandıran çok değerli belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları'na öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Başarılı hizmetlerine bir yenisini eklediği için de bir Elazığlı olarak onunla gurur duyuyorum.
Çok güzel oldu. Daha doğrusu bu Elazığ'ın en büyük mahallelerinden biri oldu. Buraya da gerekiyordu daha doğrusu. Bugün yeni açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Yani burada semt pazarının kurulması halk için hem büyük mahalle olduğu için biraz avantaj. Çünkü buraya pazar çok uzaktı. Bütün pazarlar buraya uzaktı. İyi oldu yani. Bence çok güzel oldu. Güzel de yapılmış. Herkesin eline sağlık. Bayağı güzel olmuş. Yani tabii bugün ilk gün olduğu için biraz kimsenin haberi yok. Bundan sonra daha iyi olur inşallah.
Pazarımız şu an Salı Pazarı Çaydaçıra Mahallesi'nde olup pazarımız yeni ilk hafta kurulduğundan dolayı müşterilerimizden ilgi bekliyoruz. Yani Sayın Belediye Başkanımız olsun, esnaflarımız olsun, herkese ilgi ve alakalarından dolayı çok teşekkürler ederiz. Yani belediyemize, Elazığ'ımıza büyük bir yatırımdır.
Ki mahallemiz için çok iyi oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tabii millet daha henüz haberi olmadı bu. Yani birçoğunun. Ve inşallah bundan sonra daha iyi olur. Esnafa hayırlı işler diliyorum.
Vallahi pazarımız çok güzel oldu ama pazarcılar hiç memnun değil ama.
Siz fiyatlardan memnun musunuz?
Fena değil.
Çok memnunuz, sevindik. Uygun fiyatlar.
Belediyenin burada pazar kurması nasıl buldunuz peki?
Çok iyi oldu tabii ki. Teşekkür ederiz.
Evet. Çok güzel. Vallahi bize eksiklikti. Yalnız buranın bir eksikliği var. Yani benim bu yakında ama bu yukarıdan gelenler için arkada bir merdiven olsa iyi olur. Yani adamlar ta bir daha gelip buradan dolanıp buraya gelmezler.
Güzel, güzel, çok güzel kuruldu. Benim ev üst taraftadır. Ben şimdi saptarlara da söyledim. Keşke dedim bir merdiven orada olurdu. O kadar çok binalar var. Yani gelip bu kadar dolaşması çok güzel. Güzel bir semt pazarı, güzel bir yer, güzel, hoş bir açılmış. Allah devletimize yardım olsun. Allah belediye başkanı çok güzel çalışır. Çok severim belediye başkanı. Fiyatlar çok pahalı. Yani bizi emekli, emekliye göre tabii ki pahalıdır yani.
Elazığ Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı İlhan Karakaş, Çaydaçıra Mahallesi'nde yapılan semt pazarı için Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Biliyorsunuz en büyük semtlerinden biri olan bir mahallemizin ilk pazarı bugün. Sağ olsun belediye başkanımızın sayesinde buraya bir görkemli bir pazar yapılmış. Biz de geldik buraya esnafımızla beraber. Tezgahları düzdük, müşteriler bekliyoruz.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Çaydaçıra Mahallesi'nde kurulan semt pazarını gezerek esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Kalite anlatılmaz, yaşanır.
Eyvallah.
Şahin Şerifoğulları da anlatılmaz, yaşanır.
Allah var etsin.
Allah emeklerini boşa vermesin başkanım.
Allah razı olsun. Sen de burada. Allah emeğinizi boşa vermesin. Allah hayırlı etsin inşallah. Sağlıkla kullanın. Emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Kısa ve net iki kelime söylüyorum. Anlatmaya gerek yok. Eyvallah. Doğu ve Güneydoğu'da böyle bir kapalı pazarın benzerini bize göstersinler. AK Parti'den istifa ederim.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Pazar tezgahlarını gezen Başkan Şerifoğulları, Çaydaçıra Mahallesi'ndeki vatandaşların taleplerini gidermek için çalışmalarının devam edeceğini söyledi.
Çaydaçıra Mahallesi'nin özlemle ve hasretle beklemiş olduğu ve çok ciddi manada talepte bulunduğu kapalı semt pazarının açılışını hep birlikte yaptık. Tabii buradaki vatandaşta görmüş olduğumuz memnuniyet bizleri hakikaten gururlandırdı. Fazlasıyla memnun olduk. Tabii Çaydaçıra Mahallesi ilimizin en büyük mahallelerinden bir tanesi. Ciddi manada bir nüfus yoğunluğu söz konusu. Yoğun nüfusla birlikte tabii ihtiyaçların ve taleplerin artmasıyla birlikte bizler Çaydaçıra Mahallesi sakinlerinin sıkıntılarını giderebilme, taleplerini karşılayabilme adına yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Malumunuz Elazığ'ın en güzel parklarından bir tanesi olan ve bizim de vizyon projelerimizden bir tanesi olan Kentköy projemiz 45 bin metrekarelik alan içerisinde Çaydaçıra Mahallesi'nde kurulmuştu. Vatandaşlarımız 2 yıldır Kentköy'ümüzü çok güzel bir şekilde kullanıyor. Dolu dolu. Bizler de buraya her geldiğimizde mutlaka uğradığımız yerlerden bir tanesi.
Yine Çaydaçıra Mahallesi'nin nüfusunun yoğun olmasıyla birlikte sürekli her yıl burada bağlantı yollarıyla trafiği rahatlatma adına ve mahalle insanını rahatlatma adına çalışmalarımız söz konusu. Ve bugün de kapalı semt pazarımızın açılışını gerçekleştirdik. Şu anda 70 civarında esnafımız burada faaliyet gösteriyor. İnşallah önümüzdeki salı günü bu sayı daha da artacak. İhtiyaçlar ve talepler doğrultusunda Pazarcılar Dernek Başkanımızla birlikte, muhtarımızla birlikte istişareler neticesinde inşallah buradaki esnaf sayımızı daha da arttıracağız. Burada esnafımız mutlu, burada vatandaşımız mutlu. Onlar mutlu olunca bizler mutlu oluyoruz. İnşallah çalışmalarımız her daim bu şekilde devam edecek.